Dın tı dın tın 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 tı tın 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 tın.
Yakışıklınız online yine. Bu sefer kendi içeriklerimi eleştireyim dedim. Şu animasyon kanalındakileri. Şu kanaldakileri o kadar da kendi içeriğimmiş <laughs> gibi göremiyorum. Yani daha doğrusu podcast tamam, eleştirirsin, neyini eleştireceksin? Sonuçta vaktimin çoğunu öteki kanala ayırdığım için kendi içeriğim deyince onlar aklıma geliyor. Ama burayı daha çok seviyorum. İşin <laughs> doğrusu, çünkü daha rahat konuşabiliyorum. En azından daha alıngan tayfa o kadar çok yok. Tek tük alınanlar var. Neredeyse iki senedir bu YouTube'a içerik üretmeye çalışan biriyim. Daha öncesinde bir tane de farklı bir kanaldan bir projemiz <laughs> olduydu. Sıçıp batırdıydık orada. Üf ne sıçma batırma ama. Üf. Ama olsun, orada da batırmamda bayağı bir tecrübe edinmiştim. Sonrasında işte bu Jem'in mutfağı falan yaptım. Paralel evren seyahatnamesini animasyon olarak değil de böyle daha kurgusal bir şekilde tasarladıydım. Sonra gitgide animasyona geçtim. Tabii ki başlarda çok daha kötü olduğu için biraz sıkıntılı oldu o zamanlar. Yani ben bir şeye başlarken genelde başlangıçta gerizekalı oluyorum. Mesela stand-up'ta falan da öyle. Eski kayıtlarımı gördüm geçen. Oradaki bazı şakalara şey diyordum yani, bunu nasıl <laughs> yaparsın? Gerçekten bu mu yani Yunus falan diyordum. Şimdi de animasyonlarda eskiye bakınca gerçekten öyle diyebiliyorum. Çünkü bakıyorum bazı şakalar ya da bazı konular fazla çocukça. Konuşma sistemi de biraz öyle. Çizimler zaten patates. Sonuçta böyle bir kısa bir süre içinde yaptığım için çoğu şeyi kısmam gerekiyordu. İşte karakterlerin parmağı yoktu, burnu yoktu, kulağı yoktu. <laughs> Hatta saçları bile yoktu. Zamanla benim ekipmanlar gelişe gelişe, ayrıyeten kullandığım programlarda daha tecrübe sahibi oldukça bunları biraz geliştirdim. Şu an hepsi var. Konular biraz daha yetişkinvarileşti. Ama şunun sıkıntısını çekiyorum hala. O başta malum bir işin kalitesizliğini daha çok çocuklar izler. Şimdi şunu çıkartmayın, her çocuğun izlediği kalitesizdir diye bir şey yok. Sadece, sadece yetişkin kitle daha bilinçli izlediği için bazı şeyleri, bazı sınırları vardır. İlklerde çok fazla çocuk doluştu kanala. Onun bir depresyonunu yaşıyorum zaman zaman. Bu da içeriklerime yansıyor. Bu şunu dediğimde millet beni kibirli olarak görüyor. Bu kibirle mi alakalı bilmem ama ben bu salak çocuk oyun kanallarının yanında önerilmekten, bu salak YouTuber tayfanın yanında önerilmekten tiksiniyorum. Çünkü onun çünkü onun kitlesi de seni onlar gibi şeye koyuyor. E şimdi bir de şöyle düşünün. Çok fazla bilgi tüketmiş bir insanım. Çok fazla kitap okumuş bir insanım. Yazarlık, stand-up, animasyon, karikatür dört tane sanat dalıyla uğraşıyorum. Bunların bazılarında küçümsenecek bir başarım da yok değil. Bu kadar yolun sonrasında ve bunun üstüne içerik üreticiliğine geçiyorsun ve ortalama içerik üreticisine kıyasla temizinden bir yedi sekiz kat daha fazla çabaladığın içerikler, hiçbir şey yapmayan, toplumu sömüren, daha zekayla değil de geri zekayla ön plana çıkmış insanların yanına önerilince, onlarla aynı kefeye konulunca insan diyor ki ben boşa yapmışım o zaman amına koyayım. <laughs> Ya bunun depresyonunu yaşıyorum zaman zaman.
Çocuklarda mesela işte seni fazla taciz ediyorlar. Çok rahatsız ediyorlar. Günlük hayatta da çok sıkıntıya sokuyorlar. Üstüne bir de e şimdi benim çevre yaptığım işe göre olan bir çevre ve o çevrede rahatsız ediliyorum. Bak hani seni bunlar takip ediyor diye. Halbuki götümü çatlatan biriyim ve hani utanç verici işlerde yapan biri değilim. Kendimle dalga geçerim, bu barışık olmamdandır. Hayatımdaki kötü tecrübeleri aktarırım. E bu da kendini rezil etmek <laughs> değil. Ama insanların gözünde sanki utancımla rezillikler yaparak para kazanıyormuş gibi bir varsayım oluşuyor. Zaten piyasadaki bu YouTuber algısı da bu yöndedir ya. Şeyi hatırlıyorum mesela, bak sinirimi bozan. Rüm İTÜ'de okuyor. O sırada hoca şey demiş, aranızda YouTuber var mı falan böyle bir laf atacak. O sırada da Rüm'ün bir arkadaşı böyle salak salak sırıtarak Rüm'e bakmış. Hani şimdi şey diyorsun, bu salak salak sırıtarak tepeden bakan kişiyi karşıma alsam iki saatlik sürede ben bunu alır itaat ettiririm kendime. Yolun yolumdur üstad dedirtirim. Ama sırf yaptığın işten dolayı ve hani herhangi bir şekilde de rezil bir şekilde de yapmıyorsun. Bunun gözünde sen YouTuber bazıntısı. Bu şey sinir bozucu oluyor. O yüzden çocuklara karşı biraz sinirliyim takip ettikleri için ve bol bol engellerim. Ha şimdi neden kendimi eleştireceğim derken çocukları eleştirmeye başladım. İşte çocuklar izlemeye başladığından beri artık çocuklar izlemesin diye çok şey kısıyorum yaptığım işlerde. Hareketlilik daha azdır mesela. Normalde eskiden bu kadar hareketsiz animasyonlar yapmazdım. Ama baktım ki çok fazla çocuk var ve yorumda hafif hafif şunu gördüm. Yunus'u beğenen beğensin. Hadi canım, ne kadar da mantıklı bir yorum. Bu tarz yorumları görünce artık dedim yeter. Yeter. Çocuklar neyi seviyor? Değiştir. İşte karakterin tipini çirkinleştirdim kasıtlı olarak. İşte karakterde konuşma biçimlerini değiştirdim. Davranış biçimlerini değiştirdim. Artık daha sakin bir karakter. Olaylar üzerine değil de olgular üzerine konuşan bir karaktere çevirdim yaptığım işlerde. Yetmedi, kamera karşısına geçmeye başladım. Dedim ki bu çirkinlik yetmiyor, size daha çirkinini sunayım. Hafif hafif azalmaya başladı sanırım. İçeriklerin yanında önerilen şeylere bakıyorum. Hala rezalet şeyler var. Hala görüyorum işte bu Minecraftçıları, diğer Skim Sonic şeyleri, gaçayı maçayı. Ama hafif hafif böyle şeyi de çıkmaya başladı. Biraz daha yetişkinvari içerikler. Ama mesela bunlardan ayrı yapamadığım şeyler de var. Mükemmel yapmıyorum sonuçta. Benim arkasında <laughs> durduğum şey çok uğraşmam. Beceremediğim noktalar da var. Mesela yetişkinlerden gelen yorumların bir kısmı vurguları çok iyi yapamıyormuşum. Vurgu veya tonlamaları. Haksızlar diyemem. Aslında günlük hayatta nasıl konuşuyorsam orada da öyle konuşuyorum ama bir yandan da böyle metne bakarak konuştuğum için bazı şeyleri eksik yapabiliyorum. Biraz da hızlı olsun bitsin kafasındayım. Ayrıyeten şeye çok takılıyorlar. Taklit kısımlarına, ses taklitlerine yeni birini bul. Hatta Bu konuda biraz da eleştireceğim. O seslendirme işi o kadar basit iş değil. Bazen şey yazanlar var. Ben buradan sesleneyim. Telefonla mı seslendireceğim? Mesela bir sonraki mikrofonum iki bin lira. Eğer birinin bana seslendirme konusunda yardım etmesi için bin liralık falan bir kondenser olması gerekiyor ki sesler sırıtmasın. Ayrıyeten hadi diyelim ki seslendirme tutacaksın kendine. beş yüz liradan aşağıya selam bile vermiyorlar. Öyle hayır işi de olamaz. Mesela ilkte Jem'i seslendirmeye başladığımda şey diyen olmuştu. Çocuk bul bir tane seslendir. E ben o çocuğu kaç yıl boyunca bulacağım? Sonuçta böyle yılda bir yaptığım bir şey değil karakter. Kendim seslendirteceğim. Dedim ki bir zaman sonra kendi kulağınız da alışır. Alışan oldu buna. Alışmayanlar da oldu. Alışmayanlara da yapacak bir şeyim yok sonuçta. Sonra yapamadığım şeylerden biri mesela sahneleri hazırlarken şakalarının bazen uçuk olması ya da şakalarının yetersiz olması. Metin yazarken çatışmaların uç noktası kısmı vardır. Bende çatışma sahneleri, yani bu tartışma sahneleri ve şakaların ön plana çıktığı sahnelerde en uça çıkmıyor, yükselmiyor. on üzerinden değerlendirelim. Mesela çıkılması gereken oran sekiz dokuz iken ben onu üçe dörde çıkartıyorum ve sahne boyunca üç dört olarak kalıyor. Mesela diğer işlerde sıfırdan başlıyor. bir, iki, üç, dört, beş, yedi, sekize çıkıyor böyle. Sonra hemen aşağıya iniyor. Bende ise bu sahne bir, iki, üç, sonra üç, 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 üç diye gidiyor. <laughs> Bu konuda da eleştiriler oluyor. Ben benzetme mizahını seven biriyim. Yani ard arda benzetme punchline'ları yaparım. Onu da görürsünüz zaten, yaptığım içeriklerin çoğunda vardır. Ard arda üç dört tane şeye benzetme olayı. Keyif alıyorum, bu kardeş payı mizahını da severim bu konuda. Ama bunların yanına bir tane de vurucu şaka yazmam lazım. Ama sorun şu ki vakit kısıtlı. Sonuçta on dakikalık bir metni iki günde yazmam gerekiyor. Üçüncü güne aksarsa çizimler aksıyor. yedi günlük bir çalışma düzeninde her şeyle ben uğraşıyorum. Onun da sıkıntıları var. Yok değil. Ne yapabilirim? Belki ileride eğer bu yaptığım animasyonlardan ayda üç bin lira, dört bin lira, beş bin lira gelirse onun üç binini bir çizere veririm. iki binini kendime bırakırım. Ben sadece metin yazmayla ilgilenirim. Ama şu an <laughs> gel gör ki, ama şu an gel gör ki bin lira kazanıyor YouTube'dan. Çok da büyük bir para dönmüyor sanılanın aksine. Bu konuda kendimi biraz geliştirebilirim. Ya da animasyonu çok arka plana atıp sadece metin yazmakla odaklanabilirim. Sonuçta yapamayacağım şey değil o sekize dokuza çıkartmak. Bir de Türkiye'deki algı da farklı ama. Mesela mizahı bağırmak diye sanıyorlar. Bağırcan. İnterneti içerik piyasasında vardır. Kim vardır mesela? Oğuzhan Uğur. Şaka yapmıyor adam, bağırıyor. Mesutlar falan var. Ali Biçim Mesut. Şaka yapmıyor, bağırıyor sadece. Ve insan diyor ki aa ne kadar da bağıran bir insan, çok komikler. Bağırmak diye bir mizah <laughs> biçimi var.
Ya da işte rezil bulduğum şeyler de olabiliyor. Ben taklit sesi çıkartmam o kadar çok. Şive mizah yapmam. Şive mizah en dandik mizah biçimidir. Şiveye gülen insan da kusura bakmasın, mizahtan anladığını iddia ederse onun ağzına ayağımı sokarım. Ben daha batı tipi insanım. Benim için şaka önemlidir. Şakanın kalitesi, benzetmenin kalitesi önemlidir. Seyirci gülmüyorsa bu seyircinin sorunudur. Benim değil. Yani gidip de bugün bir Ricky Gervais izlediğinizde aa şive mizah yapmıyor mu falan ya da aa bağırmıyor şakaları yaparken demiyor kimse. Ya da Louis'te de öyledir. Adam dümdüz tonuyla anlatır. Aynı tonla başlar gösteriyi, aynı tonla bitirir. Ha gel gör ki bağırarak yapanlar da var. Kevin Hart mesela. Dünyanın en boktan stand-upçısı ama en çok da kazanan stand-upçısı şu an. Boktan bir mizahı vardır. Sadece şive yapar ve bağırır. İnsanlar onu talep eder. Senede altmış yetmiş milyon dolar kazandırır. Ama gel gör ki benim Kevin Hart olma niyetim de yok. Bunun dışında genelde eleştirilerden biri de şu. Hiç gündemi ele almıyorsun. Evet almıyorum. Bak gündemi ele alsam çok da izlenebilirdim. Bunu tavsiye eden mesela şey vardı. Özcan Show vardı. Ki o gündemi iyi kullanarak gayet yardırıyor. Daha da çok kazansın. <laughs> Gelirinde hiç gözüm yok. Animasyon konusunda bana desteği de çok güzel olmuştur kendisinin. Çok sağ olsun. Ama ben sevmiyorum gündem yapmayı. Böyle sipariş iş de çok sevmezdim mesela. Gündemi canım isterse aha tam benlik konu dediğimde falan ele alan biriyim. Belki ileride gündemi ele alabilirim tabii. Üzerine çok da konuşmak istemeyeyim. Şu an daha çok kendim için bir şeyler yapmaya çalışıyorum ama bir gün para için yapmaya başladığımda derim ki ne çok izleniyor? Ha gündem, gündemi ele al, gündemden yardır, çok para kazan. Bu kafaya da girebilirim. Sonuçta geçen bahsetmiştim. Olur da ben otuzlarıma gelirsem artık sorumluluk sahibi bir insan olduğumda bunlara yüklenebilirim. Ama şu an çok da büyük sorumluluklarım yok. Çok fazla faturalarım yok. İstediğime sataşabilirim. Bu durumdayım. İstediğime geçirebilirim. Başka ne vardır? Sürekli ağlanabiliyorum bir şeylere. Çok rahat triplere giren bir kişiliğim var. Mesela bu kötü bir şey. Bunu kırmam gerekiyor. Ekran karşısında daha pozitif bir insan olarak çıkmam gerekiyor. Sanırım son birkaç içeriktir ağlanma sayım azaldı. Bir şeylere ağlanmayı geçtim ama daha da azaltmam gerekiyor. Özellikle yorumları daha az okumam gerekiyor. Millet ne güzel hiç yorumlara bakmıyor. Ama ben bütün yorumları tek tek okuyorum. Psikopata dönüştürüyor. Bir yorum gülüyorum, bir yorum modun düşüyor. Yüksel alçal, yüksel alçal, böyle saçma sapan bir şeye dönüşüyorsun. Yorumları okumayı azaltmam gerekiyor sanırım. Böyle içeriği paylaştım, birkaç tane şeye bak geç. Sonrasına ağlanmayı kes. Bunun yanında çok fazla çalışmayı da azaltmam gerekiyor. Şu yüzden insan bir işe çok fazla vakit ayırıp da daha az kazanırsa ortalamanın altından bu insanı Depresif bir hale getiriyor. Bunun bir adı vardı hatta literatürde. Daha çok üniversite hocaları falan yaşar bu durumu. Sonuçta hani doktoran var ya da profesörsün ama baktığında gelir bakımından çok az paralar kazanan bir insan oluyorsun. E bu da seni alıyor tribe sokuyor. <laughs> Kendim tabii ki işin profesörü değilim ama amele gibi çalıştığımdan kaynaklı böyle hafif bir darbede hemen bir triplere girme havam var. Yalan değil. Zaten günlük hayatta da öyleyimdir. Sürekli bir depresif halim vardır. Büyük ihtimal bende kronik depresyon var. Depresyona çok meyilli bir bireyim. Bir başka eleştiri neydi bana gelen? Onu düşünüyorum. Ha, çirkinsin diyenler var. O konuda <laughs> yapacağım bir şey yok. Ne yapayım? Estetik mi olayım bu saatten sonra? Ben kendi tipimle barışığım. Çirkin olmaktan da gurur duyuyorum. Yakışıklı olsan kendini çok geliştirmezsin. Patates gelir patates gidersin. Ama çirkin olunca bir kendime geliştireyim. Nasıl olsa kadınlar o kadar çok yürümüyor deyip kendi ilgi alanına yüklenmeni sağlayabiliyorsun. Mesela filmlerde de konu alınır ya bu. Okulun sporcu çocuğu yakışıklıdır. Ama iki artı iki desem böyle mal mal bakar sana. O yüzden yakışıklı olmadığımdan gurur duyuyorum. İnsanları tipi için takip edenler de siktirsin gitsin yani, kusura bakmasın. Onlar magazin de takip eder, ne bileyim. Daha alt sınıfta olan şeyleri de takip eder. Medyanın, sanatın bozulmasında ana faktörlerden biridir de bunlar. Sanırım başka bir şey şu an gelmiyor aklıma ama sizin aklınızda varsa mesela şu yönlerini çok kötü buluyorum içeriklerinin. Şu yönlerde bence çok geride kaldın gibi şeyler söylerseniz mutlu olurum. Bu bölüm kendimi gömeceğim dedim. Kendimi gömdüm işte. Hadi bir sonraki podcast'te görüşmek üzere dostlarım. Öpüyorum hepinizi.